Evet. Sen ne kadar kıskançsan o kadar geri atırsan kendini. Ya bu da, i̇nsanlar, da içinizi bir anlasınlar ki çünkü bizim hayatımızın yaklaşması için dediğim gibi merkezinde özümüzü koyup özümüze bakacağız. Yani demek istediğim insanlar bu gerçeği anlasınlar. Çünkü bu gerçeği e, özüne kömeyleme için... ...birinin siyasına gitmeye gerek yok... ...bu gerçeği algılayıp... ...uygulasa... ...özü özün hayatını iyileştirecek... ...gözelleştirecek... Şey e, ...bilen özümüzde... yoksa bunu ben kendi kendine şifa Bakmalış. ver... ...eğitimimde bu, bu sırları... ...hamsın veririm... ...düşüncenizi, zihninizi değişmekle ama... ...bazen bu tabii ki... ...çetin olur... O zaman gerçek parapsikolog, gerçek biyoloji uzmanı, gerçek şuur altı temizleme uzmanına gelerek bunları aşmak olar. Onun için insanlar başkalarına kötü enerji göndermeden önce bir şapkasını, kepkasını ne der derim, kapağını önüne koysun, koysun düşünsün. düşünsün ki kimseyle özünü kıyaslama bu bizim dinimizde de en büyük günahtır. Çünkü yaradan hastalığı da, paranı da, sağlığı da, bereketi de, xoşbaxtlığı da sınaq üçün verir. Onun hamısını sənə verə də bilər, ala da bilər. Nədən sınaq üçün? Dərs sınaq dediyimiz nədir? Cəza mıdır? Xeyr. E, nədir pəki? İmtahandır. Nədir imtihan? Dərslərə hazırlaşıb gözəl e, bildiyimizdə imtahanda gözəl qiymətlər alırıq, çıxırıq. Demək ki, bu dünyaya biz sınaq üçün gəldiksə, Yaradanın sənin önünə çıxartdığı o çətin məsələləri dərininə varacaqsan, mənim için bu nedir diyeceksen e, o zaman kapılar açılacak. Ama bazı insanlar özüne sormur, hep isyan edir, deyir ki neden ben bunu yaşayıram, neden zümrüt yaşamır da ben yaşayıram. Onun nedenini yaradana sormayacaksın. Bak Yaradana neden soramazsın, özüne soracaksın. Budur çıkış yolu.